Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir Sen Çal Kapımı videosuyla yine karşınızdayız. İşte arkadaşlar, Sen Çal Kapımı dizisinin merakla beklenen 8. bölümünün ilk fragmanı geldi. Fragmanı kanalımızda yayınlayamasak da fragmandan görüntüleri sizlere takdim ediyoruz. Arkadaşlar, fragmandan görüldüğü üzere bizleri çok hareketli bir bölüm bekliyor. Bakalım Eda Selin'in sakladıklarını ortaya çıkarabilecek mi? Serkan hatasını anlayınca Eda onu affedecek mi? Görüldüğü üzere yine bizleri muhteşem bir bölüm bekliyor. Herkes çarşamba akşamını iple çekecek. Şimdi ise gözler ikinci fragmanda. İkinci fragman ise birkaç gün sonra gelecek arkadaşlar. Dizimizin haftada sadece iki fragmanı oluyor. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın, iyi seyirler.